yirmi dört bin B T U marin klimamız çift fanlı, sağdan ve soldan üflemeli olarak şu an mevcut ısıtmada çalışıyor ve üzerine bir bardak su koyduk. Herhangi bir titreşim, ses, kompresör vibrasyonu yok. Kompresörün R P M'i bin sekiz yüz R P M marin kompresördür. Bu sebepten dolayı kapasite ne kadar büyük olursa olsun herhangi bir vibrasyon oluşturmamaktadır. Kondanser grubunu, sulu kondanser grubunu iç evaporatörün oraya gizledik. Burada artı beş, artı sekiz subcooling yapmaktadır. Bu da sistemin kapasitesini arttırmaktadır. Isıtmada da superheat'e geçtiği için cihazın verimi yüzde otuz oranında artış göstermektedir. Bakın kompresör evaporatörde gizli bir şekilde ve şu an ortam on sekiz derece, üflediği çıkış hava sıcaklığımız kırk dokuz nokta sekiz derece, yani bir Webasto gibi sıcak hava üflemekte ve çift fanlı olarak, tek fanlı değil çift fanlı. Kontrol panelimiz.
Hayırlı işler abi.